Bu bölümde işler öyle bir noktaya geliyor ki, Altay yıllardır beklediği anda, annesine kavuştuğu anda bile nefes alamıyor. Çünkü o kavuşma, sandığınız gibi huzur değil, tam tersine yeni bir savaşın başlangıcı. Ve şimdi sıkı durun. Rutkay, Altay'ın en zayıf noktasını öyle bir kullanıyor ki bölüm resmen psikolojik bir düelloya dönüşüyor. Teşkilatın en kırılgan dönemlerinden biri yaşanıyor. Altay, annesine ulaşmış olsa da bu buluşma ona güç vermek yerine daha büyük bir yük bindiriyor. Hilal yanında ama Altay'ın içindeki fırtına kolay kolay dinmiyor. Öte yandan Korkut, teşkilat ile tüm bağlarının koptuğunu sananlara inat bambaşka bir yola adım atıyor. Fakat kimse bilmiyor ki düşman onun bu kırılgan anını kullanmak için pusuda bekliyor. Ve tüm bunların arasında Altay'ın babasından kalan o gizemli ipucu her şeyi başka bir yöne sürükleyecek. Altay annesiyle yeniden karşılaştığında, o anın ağırlığı adeta omuzlarına çöküyor. Sevincin yanında bir tedirginlik, bir ürperti. Çünkü Rutkay'ın gölgesi hep orada. Ve bekleyin, asıl sıkıntı şimdi başlıyor. Rutkay, Altay'ın annesini açık bir tehdit unsuru haline getirerek kontrolü tamamen elinde tutmaya çalışıyor. Altay'ın yüzündeki kararlılık ile çaresizlik arasındaki çatışma tam da bu bölümün kalbi. Korkut cephesinde ise bağımsızlığın bedeli ağır. Dizdar'ın duydukları, Cevher'in söyledikleri, hepsi bir domino taşı gibi ilerliyor. Korkut, yeni bir hayat kurmaya çalışırken düşman onun zihnindeki boşlukları çok iyi kullanıyor. Şimdi sıkı durun. Düşman, Korkut'un adım atmasını beklediği o anda harekete geçerek onu tamamen hazırlıksız yakalıyor. Altay ve Hilal ise tüm bu karmaşada operasyonu sürdürmek zorunda. Ama bu sıradan bir görev değil, Altay'ın içsel yolculuğunun tam ortasında patlayan bir kriz. Altay hem sahada tetikte kalmaya çalışıyor hem de annesinin güvenliği yüzünden zihni bir an bile rahat etmiyor. Ve tam bu noktada babasının bıraktığı o ipucu tekrar gündeme geliyor. Ama bekleyin, henüz bitmedi. Teşkilat, Altay'ın babasından kalan izi takip ederken hiç beklemedikleri bir gerçekle yüzleşiyor. Asıl kırılma anı işte burada yaşanıyor, o ipucu sandıklarından çok daha büyük bir operasyonun kapısını aralıyor. Bu sadece bir mesaj ya da bir sembol değil. Altay'ın geçmişini, teşkilatın hafızasını ve düşmanın gerçek planını şekillendiren karanlık bir bağlantı. Altay'ın yüzündeki ifade her şeyi özetliyor, bu daha başlangıç. Ama asıl bomba bundan sonra patlıyor. Korkut'un kendi yolunu çizdiğini sanması, düşmanın planını hızlandırıyor. Onu hazırlıksız yakalayan hamlenin arkasında öyle biri var ki, Korkut'un en güvendiği kişi, en zayıf anını kullanarak onu köşeye sıkıştırıyor. İhanetin kokusu havaya yayılıyor ve dizideki güç dengeleri tamamen değişiyor. Bence bu bölüm, teşkilatın uzun zamandır en yoğun psikolojik çatışmalarından birini sunuyor. Altay'ın annesiyle yaşadığı o kavuşma anı hem duygusal hem de tehlikeli bir eşik. Korkut'un bağımsızlık arayışı ise dizinin ilerleyişini tamamen başka bir rotaya çekecek gibi duruyor. Sanki herkes aynı anda hem geçmişiyle yüzleşiyor hem de geleceği şekillendirmeye çalışıyor. Peki şimdi ne olacak? Altay, annesini korumak için hangi bedeli ödeyecek? Korkut'un karşısına çıkan o sürpriz hamle, teşkilat içindeki dengeleri nasıl değiştirecek? Ve Altay'ın babasından gelen o ipucu, sizce bizi daha ne kadar derine çekecek? Yorumlara yazın, tartışalım. Bu bölümün en zor kararı sizce hangi karakterin omzundaydı?